Ay, uf, yemin ederim bacaklarım koptu Can.
Öyle herkesin işine koşturmaya kalkarsan tabii yorulursun, kopar bacakların yani normal.
Evet. Nasıl ağrıyor anlatamam. Can? Ne yapıyorsun?
Hiç.
Hadi lütfen yatıp uyuyalım. Zaten yarın bir sürü işim var. Düşündükçe böyle üstüme üstüme geliyorlar. Sülalecek gelinlikçiye gideceğiz ya. Sülalecek bir düşünsene. Yani düşündükçe bunalıma giresim geliyor. Lütfen yatıp uyuyalım yoksa ben uyuyamayacağım. Uykum kaçacak.
Ayşegül be.
Hı.
Uyumasak.
Ne yapsak?
Hani böyle işte yani ne bileyim.
EVLENMEDEN olmaz canım. EVLENMEDEN olmaz.
Ha tabii canım. Evlenmeden olur mu hiç? Olmaz.
Hı.
Yok. Uyumasak da konuşsak olmaz mı?
Olur. Konuşalım.
İyi. Kunduzcuğum söyler misin?
Hı.
Biz cumartesi günü burada o kadar misafiri nasıl ağırlayacağız? Evin içine soksak ev çöker. Bahçeye götürsek bahçe çöker vallahi. Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum artık orası Allah kerim Can. Gerçi dört nikah, ikramlar, insanlar falan derken Handan Hanım kesin bu sefer bizle yollarını ayıracak. Ben sana diyeyim. Ama Can ne var biliyor musun? Sonunda artık birbirimizin olacağız. Ya aramızda engeller kalmadı. Yani sonunda artık hiç ayrılmamak üzere birbirimize kavuşacağız. Değil mi Can? Can?
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarında
Pardon.
Can Tekin!
tacımdasın.
Sonra işte onunlasın.
İnanmıyorum. Ağlayacağım. Yok kusura bakma.
Aşk mı bunun adı, beni benden aldı.
Ben çok heyecanlandım birden. İstanbul'da sizin peşinizden koştum ama bir türlü yetişemedim.
Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan.
Kısmet bugüneymiş. Dağ dağa kavuşamaz ama insan insana kavuşur.
Vazgeçme benden, saklanırsam gözlerinden. Kim kime deli, yangın yeri, halleri.
Artık yanımdasın. Masalımız mutlu sonla bitiyor.
Bir dargın bir barışık bu hikaye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.